Günaydın. Nimet Arıcı ben, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Bugün size rutin bir günümden bahsedeceğim. Yani sabaha nasıl başlıyorum, güne nasıl başlıyorum bunu anlatacağım size. Öncelikle şu bardağa su doldurayım. Evet. Ve aloğlu suyum. Bu bardağa 2 kapak yeterli. Ben şöyle göz kararı dökeceğim. Biraz da buna dökeceğim. Çünkü bunu da başka bir şekilde hazırlayacağım. Normali bu. Normali şu su olacak ama bu da ekstra bizim enerji veren, bomba gibi yapan, hep şu dönemlerde içmemiz gereken, bırakmamamız gereken bir su olacak. Bu normal günümüze biz ne yapıyoruz? Aloğlu suyla başlıyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? Çay yapıyoruz. Bu aloğlu su ne yapıyor? İçimizi temizliyor, şişkinliğimizi gideriyor, midemizi rahatlatıyor, metabolizmamızı canlandırıyor ve içimizi gayet iyi temizliyor. Güne suyla başlıyoruz. Sonra çay. Çayım bitmiş ama hiç merak etmeyin. Yedekte çayım her zaman bulunur. Daha açılmadı. Çünkü bu bitecek. Bu sefer de şeftaliliği deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Bu da şeftali. Ama ben klasik seviyorum. Ama tabii ki bütün ürünlerin tatlarını biliyorum. Hepsini denedim. Çünkü danışanlarıma ne yapmam gerek? Bunları söylemem gerek. Şimdi ben sıcak suyla seviyorum çayımı. Dilerseniz soğuk suyla içine buz bile atarak içebilirsiniz. Ben çayı sıcak seviyorum arkadaşlar. Sonra çayımla devam ediyorum. Harika arkadaşlar. İsterseniz içine aloğlu su da koyarsınız ama gerek yok. Aloğlu suyu sade için. Sonra çayınızı hangi tatlı seviyorsanız, 4 tadımız var. Limon, ahududu, şeftali ve klasik. Ben klasiğini gerçekten çok seviyorum. Bayılarak içiyorum. Her gün 7-8 bardak içiyorum. Çünkü içim temizleniyor. Toksinlerim gidiyor. Sıkılaşıyorum. Yağlarım yanıyor cayır cayır ve en büyük antioksidan arkadaşlar. O kadar büyük bir antioksidan ki düşünemiyorsunuz bile nasıl bir şey olduğunu. Ve ben güne burada benim böyle bir ürün kutum var. Şöyle göstereyim. Çok şık. Sporcu beslenmesinden bunlar. Ve burada benim bu Termotabletim belli bir kiloya ulaştıktan sonra içilmesi gereken. Burada da vitaminlerim var. Ve burada da kalsiyum, magnezyum, D vitamini birleştirilmiş emilimi arttırsın diye. Burada da bu kemiklerimize, dişlerimize, her şeyimize yarıyor. Bu da vitaminimiz, multivitaminimiz. Ve ben bu kemiklerden 2 tane alıyorum. Yaşıma göre, kemiklerime göre 2 tane alıyorum. Ve bunları şimdi içiyorum. Suda çözünenleri, vitaminler suda çözünüyor. Suda çözünenleri suyla için lütfen. Yağda çözünenleri de yağla için. Biraz sonra omegamı içeceğim. Onu da şekimle birlikte içeceğim. Şimdi şu bomba suyumu hazırlayayım arkadaşlar. Suyumu koydum. Aloe'mu koydum. Bir lift off atıyorum. Bu lift off enerji veriyor, yağ yakıyor. Günlük bir tanesi C vitamininizi bütün gün almanız gereken C vitaminini veriyor. Ve şu anda arkadaşlar gerçekten almamız gereken ürünlerden bir tanesi. İçinde arkadaşlar bitkisel kafein var. Bitkisel. Hiç unutmuyoruz. Ve ben gece yatmadan içiyorum bu Nightworks'ü. Ama gündüz de bir ölçek koyuyorum içine. Şöyle. Tadı muhteşem yani, anlatamam size. Ve yeni çıkan, taptaze yeni çıkan ürünümüz multifiber. Bu nedir? Bu da liftir. 5 gram lif içeriyor. 15 gram kalori var. 5 gram lif içeriyor arkadaşlar. Ve şimdi biz bunun nelere iyi geldiğini burada anlatamıyoruz. Yasak. Ama şöyle söyleyeyim. Kabızlığınız varsa bunu muhakkak için derim arkadaşlar. Bağırsak dostu. Bağırsaktaki yararlı mikropları arttırıyor arkadaşlar. Ben şöyle bir ölçek koyuyorum. Multifiber. Yani o kadar hoşuma gitti ki ayırmıyorum. Öyle söyleyeyim. Karıştırayım. Helplerimi de şekimin içine koyacağım. Helpler'de de beta glukan var. Onda da 3 gram lif var. O da bağırsak dostu ve içimizdeki pislikleri temizleyip kan akışkanlığımızı sağlıyor. Mis gibi tertemiz kanı yolluyor her tarafa. Şimdi şuradan alayım.
Tadı nefis ya. Buna bayılıyorum. Çok güzel. Çayımdan da yine bir yudum alayım. Güne başlarken önce ne yapıyorum arkadaşlar? Önce aloğlu suyumu içiyorum. Siz biraz bekleyebilirsiniz. Ben beklemiyorum. Benim için fark etmiyor. Suyumu içtikten sonra çayımı içiyorum. Şimdi de şekimi yapacağım. Bugün şekimi sütsüz yapacağım. Çünkü süte karşı alerjisi olanlar, laktoza karşı alerjisi olanlar suyla yapacaklar. Şu hiç pütür bırakmıyor arkadaşlar. Buna da su koyayım. Evet. Tarçın. Tarçın da aldım çünkü ben tarçın koymasını seviyorum. Ve bu biten kutularımı atmıyorum arkadaşlar. Görürseniz dolabım kutularla dolu. Ne kadar içtiğimi zaten oradan anlarsınız. Acayip derecede ben Herbalife tüketiyorum. Ve bunun da yararını gerçekten görüyorum arkadaşlar. Şimdi buna ne yapacağız? Ben en çok vanilya seviyorum. Ve beyaz çikolata ahududulusunu çok seviyorum. Vanilyalıdan sonra favorim beyaz çikolata ahududu. Şimdi buna 2 ölçek şek atıyorum. Ben azıcık daha atıyorum. Ben koyu seviyorum. Böyle attık arkadaşlar. Ve Hartwell, beta glukan Hartwell. Ondan da bir ölçek attım arkadaşlar içine. Ağızlarını sıkı sıkı kapatırsanız çok iyi olur. Bu arada bir suyum için. Çok güzel. Aloe'nun yararlarını herhalde saymakla bitiremeyiz zaten. Şimdi kapağını kapat, tarçınımı koymadım. Şöyle belli bir miktar atıyorum. Tarçını da çok seviyorum. Tarçın da aynı zamanda kan şekerini düşürüyor, çıkmasını engelliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar poğaçayla normal kahvaltıyla yaparken kan şekeriniz birden vup diye çıkıyor böyle.
Böyle vup diye çıkıyor yukarıya arkadaşlar. Ve pat diye iniyor. Bu sizi hemen acıktırıyor ve türlü türlü içimizde hastalıklar oluşabiliyor. Ama aloe'lu suyla, çayla başlıyoruz. Temizlediğimiz içimizi, tertemiz yaptığımız içimizi çok güzel, muhteşem bir öğünde almamız gereken vitamin, mineral, karbonhidrat, yağ, tabii ki bunlar hepsi doğal olanlar. Mesela şeker, şeker nedir? Bezelyeden elde edilmiştir. Hepsi doğal bitkisellerden elde edilmiştir arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Bu yavaş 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 çıkarıyor. Yavaş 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 şekeri dengeli bir şekilde indirdikten sonra bayağı bir 4 saat kadar geçiyor. Ama öbür türlü hemen acıkıyorsunuz. Tatlı isteğinizi kesiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu karıştırıyorum. Bu bizim akıllı shaker'ımız arkadaşlar. Muhteşem bir şey. Ben biraz fazla aslında tık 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 yaptım oluyor da ben böyle yoğun sevdiğim için biraz böyle karıştırmasını uzun tutuyorum arkadaşlar. Şirketimiz bizi her şeyimizi düşünüyor. Akıllı shaker'ımıza kadar düşünüyor. Ve evet. Şimdi şekerimizi de ve arkadaşlar görüyorsunuz muhteşem. Bu bizim ana öğünümüz. Çok güzel olmuş. Şimdi bir tane omegamı da içebilirim. Omega 4 tane içiyorum arkadaşlar ben. Çünkü ben balık yemeyi sevmiyorum. Neden? Çünkü çok kılçıklı. Ve ben bir tek hamsiyi seviyorum arkadaşlar. Hamsiyi de kıtır kıtır çıtır çıtır yemeyi seviyorum. Bu da ne demek oluyor? Sadece karın doyurmak oluyor. Midenizin şişmesi oluyor. O kadar yani. Hiçbir vitamini, minerali, omegasını hiçbir şeyini alamıyorsunuz. Zaten şu anki balıklarda yok. Yani okyanusun derinliklerinde bizim büyük balıklar bütün civaları, her şeyleri yiyor arkadaşlar. Küçük balıklarda en üst denizde, incecik denizden omegamızı alıyoruz arkadaşlar. Balık yaptığınız zaman çok dikkat edin. Çok pişirmeyin. Fırında yapın ve çok pişirmeyin arkadaşlar. Ben balığın kılçığını mı ayırıyorum, kendini mi yiyorum hiçbir şey anlamadığım için ben Herbalife'ın omegasına devam edeyim arkadaşlar. Aramız bozulmasın.
Evet arkadaşlar, güne böyle başlıyorum. Neymiş? Aloğlu su. Aloğlu su. Çay. Artık bunu anlatmama gerek yok. Bu var ya benim bombam, enerji bombam. Arkadaşlar bunu için akşama kadar, geceye kadar enerjiniz düşmüyor. Düşmüyor arkadaşlar, düşmüyor. Ve şek, en iyi beslenme şeklim. Suyumu içtim. Aloğlu suyumu içtim. Konsantre, Herbalife konsantre çayımı içtim. İçin. Bomba suyumu içtim. İçiyorum. Bu bomba suyu arzunuza kalmış arkadaşlar. Bu plan dahilinde değil ama içmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve aloğlu su, konsantre çay, Herbalife konsantre çay ve şek. Şekin de 4, 4, 4. Vanilya, çikolata, fındıklı ve beyaz çikolata ahududulu. Evet arkadaşlar, benim rutinim, sabah rutinim böyle tertemiz bir incecik bedenle. Evet, rutinime başlıyorum ve enerjik başlıyorum. Sizler de kilo almak, kilo vermek isterseniz, kilo aşağı, kilo yukarı kontrol etmek isterseniz ve benim gibi sağlıklı beslenmek isterseniz lütfen videolarımın sonundaki açıklama kısmında sitelerim var. Ben Herbalife resmi distribütörüm arkadaşlar. Sitelerim de resmi sitelerdir. Oradan güvenlikle alışveriş yapabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kargo mevcuttur arkadaşlar. Alt ekibim olabilirsiniz. Ayrıcalıklı, hiç para ödemeden kendiniz siparişinizi verip ayrıcalıklı üye olabilirsiniz benim ID'imle. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'umu ziyaret edebilirsiniz. Orada en başta zaten ayrıcalıklı üye nasıl olunur hepsini gösteriyor. Sitemden güvenlikle alışveriş yapabilirsiniz. Sitemden alışveriş yaptığınızda arkadaşlar koçluğunuzu, birebir koçluğunuzu alacağım. WhatsApp'tan online ya da Zoom'dan hiç fark etmiyor ya da Telegram'dan hiç fark etmiyor. Birebir koçluğunuzu alacağım arkadaşlar. Koçluk çok önemlidir. Bunlar hayali sitelerin 2 kuruş aldığınızda ne arkanızda şirket oluyor ne koçluk alabiliyorsunuz. Acaba bunu nasıl kullanacağım diye birilerine koşturuyorsunuz ama bunlar kişiye özel arkadaşlar. Herkese aynı şeyi vermiyoruz. Konuşuyoruz, hayat hikayesini dinliyoruz. Ona göre birlikte karar veriyoruz arkadaşlar. Kişiye özel program çıkıyor. Herkese aynı değil. Bakın bunun altını çiziyorum.
Evet, lütfen alt ekibim olun, ayrıcalıklı üyem olun, danışanım olun. Hepsine, hepsine talibim, talibim, talibim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nimetle fit kalın. Herbalife'da kalın. Herbalife'da kalın. Nimetle fit kalın. www.nimetarici aktifyaşamkoçu.com, www.nimetlefitkal.com adreslerine ve diğer bütün sosyal medyamdan beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve benimle kalın ve tabii ki Herbalife'da kalın. Hoşça kalın.